Günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz. <laughs> Yalnız kötü bir haberim var. Mikrofonumu evde unutmuşum.
Lan bağır.
Bağıramam şu anda.
Bağırırsın.
Hayır. Şu anda Arapapıştı Kanyonu'na geldik. Böyle Karacasu'nun çevresinde biraz gezintiye çıktık bugün. İlk durağımız Arapapıştı Kanyonu. Tabii burası normalde Mart'la Temmuz arasında e, güzel oluyormuş. Şu an sular çekik olduğu için toprakları görüyoruz ama sular olduğunda çok güzel bir görüntüsü varmış. İnşallah seneye geldiğimizde de sulu halini görürüz.
Arapapıştı Kanyonu, Aydın, Denizli ve Muğla il sınırları içerisinde bulunur. Aydın, Bozdoğan bölgesinde bulunan bu kanyon yıllar içinde aşınarak oluşmuştur. Kanyon üç yüz seksen metre yüksekliğinde ve ortalama altı kilometre uzunluğundadır. Derinliği ise ortalama elli metredir. Arapapıştı Kanyonu üzerinde Kemer Barajı bulunmaktadır. Yaz aylarında su seviyesi otuz metreye kadar düşmektedir. Mart ve Temmuz ayları arasında kanyon en güzel halini almaktadır. Bu aylarda Kemer Barajı üzerinde düzenlenen tekne turlarıyla kanyon gezilebilir.
Lan Hakan! Gülşen! Hasta etmeyin lan adamı lan. Adamı hasta etmeyin!
Ne bağırıyorsun?
Delirtmeyin lan beni!
Ne bağırıyorsun?
Bak inerim aşağıya, alırım ifadenizi. Alırım kılınızı ifadenizi.
Allah! Bozdoğan'a.
Bunlar yumurta değil, tavukların altını koyduk. Tavukların altını koyduk.
Hmm.
Bunun üstünü basar yumurtlarla.
Baksana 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 Barış.
He.
Baksana yine Barış.
Anam güzelliğine.
Baksana yine.
<laughs> Kaldır bu araba.
Baksana yine baksana.
<laughs>
Allah. Allah. Anne.
Uzaktan geldi ya.
Baksana yine bak. Baksana yine baksana.
Görünce çok uzaktan geldi Mustafa, koşa koşa geldi.
Bunu baksana sen. Gel. Çık. Çık buraya çık.
Evet, çiçeğin dibini sırlayıyorduk ya.
Çık. Çık çık çık.
Terk edilmiş bir hayvan olabilir.
Canım benim. Ay ay ay.
Ye, ye, ye.
Bebek daha bebek.
Yürü.
Bebek daha.
Kim bıraktı seni buraları?
Ye, ye.
Kim terk etti? Acaba terk edildi.
Hello, öyle. <laughs> Sevildiğini biliyorum.
Yok ya, hiç terk edilmiş gibi bir psikolojisi yok.
Şu anda Dut Ağacı'na geldik. Burada kebapçı Veli'nin yerine. Burada kebap yiyeceğiz ama burada kebap şey gibi değil. Gözlük izi olmuş. Hani Adana kebap gibi bir şey değil. Böyle işte kuzuyu, oğlu, kuzuyu, kuzuyu, <laughs> kuzuyu <laughs> çok komik oluyor. Oğlağı falan kesip böyle çevirme usulü pişiriyorlar. Ona kebap diyorlar burada. Ben ilk defa böyle çevirme kebap yiyeceğim yani. Şu anda eee, kesiyorlar maalesef ama yapacak bir şey yok. İki saat onun pişmesini bekleyeceğiz.
Şöyle o çıkıntı var ya. Şöyle besine baktığında.
Kaynanayla yürüyüş keyfi.
Evet, gezmelere çıktık.
<laughs>
Şimdi incir bahçelerine birazcık, incir ağaçlarına birazcık böyle dalacağız.
İncir ağaçlarına dalacağız. Çünkü her incir ağacı gördüğümüzde <laughs> dalıyoruz.
Dur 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 diyorum, dur dur.
<laughs> Evet.
Gel bak şurada bir tane var Gülşen.
Hadi gel.
Gel gidelim oradan bir incir ağacı koparalım.
Hadi bakalım.
İncir. Ben şu şu.
Nerede var? Ha, şurada. Yedi veren mi?
Yedi ver, yedi veren incir bu. Ama erimiş.
Küçükler biraz sanki.
Ha?
Küçükler.
Ay işte yedi veren böyle oluyor.
Ha, sert ama.
Bak. Bak.
Ha, patlamış. Şunlar ne oluyordu?
Onlar yemiş değil. Onlar süpürgelik otu.
Ne bunlar? Ha. Böğürtlen gibi sanki. O tarz.
Değil değil.
Dur dur ben indireyim.
Dur tamam. Dur. Ha. Aman dur bakalım. İçi nasıl bakalım dur. Dur bakayım. Tut sen.
Çürük gibi.
Yok bu bozuk da. Dur şuna.
Bence bunlar şey olmuş.
Şuna bakayım.
Bozulmuş.
Hıyar gibi tipim var ya. Baksana. Tam hıyara benziyorum.
Evet, eve gelmiş bulunmaktayız. Bugün de böyle güzel bir gezi yaptık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.